Çiçekli Mahallesi. Burcu ve ailesi bu mahallede yaşıyor. Kitap okumayı çok seviyorum. Bu yüzden her gün kitap okuyorum. Evde kal Türkiye.
Herkese tavsiye ederim. Türkiye bizim için evde kal. Ben her gün kitap okuyorum. Size de tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye, her gün kitap okuyorum.
Her gün kitap okuyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye.
İlk tavşan buna inanmadı. Kış gelseydi kar yağardı. Her gün kitap okuyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye.
Kitap okumayı çok seviyorum. Bu yüzden her gün kitap okuyorum. Size de tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye. Kitap okumayı çok seviyorum. Her gün kitap okuyorum. Bu zor günlerde sizin de kitap okumanızı tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye.
Her gün kitap okuyorum. Size de tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye. Her gün kitap okuyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye.
Ben her gün kitap okuyorum. Size de tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye. Her gün kitap okuyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye.
Her gün kitap okuyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye.
Her gün kitap okuyorum. Evde herkes herkese tavsiye ediyorum. Evde kal Türkiye. Her gün kitap okuyorum. Herkese